Günden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atıf. Bugün Ali Yazgan oyuncumuzun oynadığı Wild Rift videosunu e-sporcu olabilecek şekilde sizler için seslendirmeye çalışacağım. İlk olarak karşılaşmanın yükleme ekranında rakip takıma görüyoruz. Aatrox, Nunu, Yasuo, Ashe, Leona ve maç başladı. Şimdi maçı özetleyelim. Şimdi spiker modunda olduğu için rahatız. Yasuo kendine bir tane dövüşçü eldiveni aldı ve mid lane'e doğru ilerliyor. Ki mid Yasuo'yu bizim Ali oynuyor. Bakalım nasıl oynayacak. Karşı Jarvan Red'inden başlamaya karar verdi. Bota yakın oynamaya çalışıyor. Şu anki oyunda bot üst lane arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz üzere. Zed Yasuo'yu dürtüyor. Yasuo sağlamlık üründen gitmiş. Zed'e sağlam damage attı Q'la. Farmlamaya çalışıyor. Zed Q'larla dürtmeye çalıştı. Yasuo'nun çok güzel hortumuna yakalandı Zed. Yasuo baskı kurmak istiyor. Yasuo Q ile dürttü. Zed'in Q'sunu dodge'ladı. Zed kule altına farm yapmak istiyor. Yasuo kule altı vurdu. Kuleden damage yedi ama Zed'in canı çok az. Botta Ashe'i ezmişler. Leona lane'e daha yeni gidiyor. Soraka çimende base atıyor. Botta hep solo diyorum ya. Ashe farmlıyor. Leona da yanına geldi. Botta Aatrox'la Fiora'nın V C'si. Fiora üstün. Fiora Fiora geri adım attı. Aatrox can eriğini alıyor. Draven uzaktan farmlamaya çalışıyor. Baltayı kaçırdı. Leona agresif girdi. Leona, Ashe, Leona, Leona ilk kan gelecek mi? İlk kanı Ashe döktü. Solo'da da Aatrox Fiora'yı kesti. Soraka'yı zorluyor. Ashe, Soraka'yı zorluyor. Ve Ashe ikide iki. Ashe farmlıyor. Güzel bir ikide iki. Yasuo midde hala Zed'le uğraşıyor. Yasuo. Yasuo vurdu. Yasuo kuleden damage yedi. Yasuo kule altı zorlayacak. J dördün baskısıyla geri çekildi. J dört tam vaktinde. Z üç level. Ashe hala solda farmlıyor. Gold'unu henüz harcamadı. Şimdi base atacak büyük ihtimalle. Base atıyor ve Jarvan bota doğru gank atıyor. Nunu midde. Yasuo lane'i itmeye çalışıyor. Botta Fiora ile Aatrox kapışıyor. Solo'ya bota S S geldi. Üst koridora S S geldi. Leona tek başına agresif yapıyor. Yasuo hala lane'de. Zed item alıp geldi. Yasuo'dan rüzgar duvarı. Yasuo'nun damage'ı Zed'e karşı çok. Yasuo, Yasuo, Yasuo ulti attı. Yasuo Zed'i kesti.
Evet, botta Fiora ile Aatrox kapışıyor. Aatrox'un baskısı çok. Fiora'nın pingi var belli oynayışından ya da I Q'su yok. Fiora Aatrox'u kesti, inanılmaz. İnanılmaz. Nunu üst koridora gank. Kartopu Soraka'ya vurdu. Soraka'yı kestiler. Sıra Draven'da. Draven iki ve bir atıyor. Ashe de geldi. Draven. Draven. Nunu ikide iki. Zed hala midi itmeye çalışıyor. altıya bir skorlarla arada üç K gold farkıyla mavi takım önde. Evet, üst koridordan kuleyi zorluyorlar. Soraka kuleyi tuttu. Sadece Equinox atarak E'siyle. Evet, Yasuo Zed'i zorluyor. Yasuo'dan flash geldi. Yasuo, Yasuo geri çıktı. Aatrox'la Fiora yine kapışıyor alt koridorda. Fiora biraz daha safe oynuyor. Level avantajını kullanmayı istedi. Fiora Caner'i yine gitti. Mid'de Yasuo Nunu ile ultiledi. Nunu ulti attı. C dört katledildi Nunu. Üst koridorda Draven iki ve bir atabilecek mi? Leona'nın stun'ı, Draven öldü. Eş bir kill daha. Yasuo mid'de Zed'le hala. Yasuo Zed iyi dürttü. Kuleden damage ediyor Yasuo. Zed ulti atarsa keser. Yasuo hortum denedi. Evet, botta alt koridorda Fiora, Aatrox. Aatrox güzel damage attı. Aynı şekilde Fiora'da. Hala lane'liyorlar ama Fiora level attı üstün. Evet, üst koridorda bir geri çekilme var. Büyük ihtimalle bir base atacaklar. Base geldi. Evet, Yasuo, Yasuo güzel bir flash Q denedi. Ve Yasuo Yasuo Zed'i kesemedi. Büyük ihtimalle attığı flash hayatını kaydırdı. Alt koridor Nunu'dan güzel bir gank. Fiora burada ölecek mi? Öldü. Nunu'nun da anlaki flash. Zed Yasuo'yu orada kesti. Evet. Üst koridordan Draven'la Soraka kuleyi baskılıyor ama Leona ile eş tutmaya devam ediyor. Leona güzel bir stun'la girecekti. Çok kötü bir E Q tutturdu. Ulti geldi. Ashe'ten de bir ulti. Katledildi Draven. Ejderler ortaya çıktı. İki takım da ejdere doğru hiç yönelim göremedik. Leona Soraka'yı zorluyor. Ashe de aynı şekilde midde Yasuo Zed bir rüzgar doğru geldi. Zed gölge attı. Kule altına kaçtı. Yasuo ikinci Q'yu da değdirmeyi başardı. Yasuo hortum denemesi ıska. Soraka'nın Soraka'nın peşinden gidiyorlar. Yasuo kule altı girdi. Zed'i indirmeyi başardı. Nunu hala Soraka'yı istiyor ve kesti. Draven tek. Leona ile Nunu'ya karşı. Leona'nın Q'su. Nunu'dan çok güzel bir ulti. Ve Draven katledildiği kill Leona'da.
C dört Yasuo ile mid'de kapışıyor. Fiora da Yasuo'ya geldi. Yasuo çok güzel bir rüzgar duvarı. Yasuo Q tutturdu. Nunu arkadan Yasuo'ya destek amaçlı güzel bir ulti combo gelirse Yasuo katledildi. Nunu C dördü istiyor. Güzel kule altı stun'ıyla Nunu. Kartopu etkisi. Aatrox Fiora'yı yakaladı. Aatrox. Aatrox Fiora'yı vurdu ve Fiora katledildi. Kill Aatrox'ta. Fiora W'larını daha iyi kullanabilirse daha güzel şeyler olabilir. Evet. Mid'de Leona Zed'i yakaladı. Ashe'le beraber. Ashe ulti de attı. Zed katledildi. Kill Ashe'te. Draven'la Soraka üst lane'i itmeye devam ediyor. Maçın skoru on altıya üç oldu ve az çok kimin yenileceği, kimin yeneceği belli oldu ve kule barikatları düştü. Arada çünkü artık on K bir gold farkı olmaya başladı. Leona Draven'a daldı. Soraka'ya ulti geldi. Ashe, Ashe vuruyor. Ashe, Ashe. İlk support Soraka'yı çıkardılar. Sıra Draven'da. Yasuo mid'de kule altında. Fiora'yı kesmeyi başardı. Üst koridora inanılmaz bir kovalamacı. Leona Draven'ı stunladı ve kill Leona'da. Evet, Nunu Ejder'e girdi mavi takımdan. Ejder'i çok hızlı kesiyor. Nunu'nun Wild Rift'teki E'sinin gücü bayağı yüksek bir potansiyele sahip. Ejderi de çok rahat alabiliyor. Canı bile gitmiyor ve gün ateşi, ateş kusması mükemmel bir şey. Leona Ejder'e yardıma geldi Ashe'le beraber. <coughs> Ama Nunu ihtiyacı olmadan çarpma çok rahat bir şekilde aldı. Alt koridorda Aatrox C dördü kovalıyor. Aatrox. C dört çok güzel combo. C dört. Aatrox onu yeseydi ölmüş olabilirdi ve C dört hayatta kalmayı başardı. İnanılmaz. Aatrox'un attığı flash hayatı karttı. Oo, mavi takım alamete de girmek istedi. Alamete girdiler. Alametin yakınlarında bir Fiora var. Fiora ama kulesinin altına gidiyor. Vadiyi totemlememek yerine. Kötü bir seçim. Ve mavi takım vadinin alametini kesti. Nunu kartopusuyla bota gidiyor. Botta bir pozisyon göreceğiz mi? Zed kartopundan nasibini aldı. Leona çok güzel stun. Zed gölgesine bile ışınlanamadan Ashe'in ultisiyle beraber inanılmaz bir bomba komboyla ikide iki almayı başardılar. Yasuo üst koridorda iki ve bir Soraka ile Draven attack. Yasuo ikisine de ulti tutturdu. Yasuo'dan ikide iki mi gelecek? Draven kaçmaya çalışıyor. Yasuo inanılmaz bir oyun içinde ikide iki aldı. Şimdi alt koridordan kule zorlanıyor. Evet. Nunu, Ashe, Leona alt, alttan kuleyi zorluyor. C dört Gromp'un oradan rakip takıma geliyor. C dört Q'la dürttü. Nunu kovalamak istiyor. Nunu kartopunu değdirdi. Ashe'ten damage mükemmel. C dört E Q kombosu, Leona'nın stun'ı ve C dört hayatını kaybediyor. Yasuo üst kuleden üst kuleyi almaya devam ediyor. Z, Z sıkıştı. Zed'den bir flash gelmek zorunda kaldı. Aatrox ulti attı. Nunu'nun stun'ı, Aatrox'un Q'su ve Zed Nunu'ya hayatını vermiş oldu.
Alametin baskısıyla alt lane'den çok büyük bir baskı geliyor. Yasuo üst koridorda Fiora'yı da kesti. Yasuo durdurulamamaya başladı. üçte üç atmış. Yasuo ezip geçiyor. Evet, kule altı C dört çok kötü bir deneme oldu. C dört hala dalıyor. Kulesi indi. Yasuo tek başına üst kuleyi almayı başardı ve bir base atması gerekiyor ama hala lane'i itiyor. İlginç bir karar. Draven geldi Yasuo'ya karşı. Yasuo E Q ulti ve Draven katledildi. Evet. Rakip takımdan şekilde botta dört kişi daldılar. Ashe mid'deki kuleyi indirdi. Yasuo üst kuleye baskı kuruyor. Ashe mid'deki kuleye baskı oluyor. Bottaki kule inhi kulesi alındı ve inhi açık. Leona mid'de Ashe'in yanına geldi ve kuleyi baskılıyorlar. Kuleyi indirdiler. Mid'de bir baskı. Bakalım neler olacak. Yasuo Caner'i yine aldı üstten. C dört ile Soraka Yasuo'ya yakın. <coughs> Ama Yasuo inancıyla hala üstte kalmayı başarıyor. Yasuo red çimeninde. Mid'de Nunu kartopu Draven havaya savruldu. Mükemmel bir Leona'nın ultisi. Ve, ve mid'deki fight'ı kazandılar diyeceğim. Oradan Fiora hayatta çıkmayı başarmış. Nunu Fiora'yı kovalıyor. Yasuo çok güzel bir kill aldı. Hop ikide iki. ikide iki. Mid'deki Leona Ashe Nunu kombosuna. Ashe, Nunu ve Leona mid'deki kuleyi istiyor. İnhi kulesi alınırsa mavi takım Shiur'a atlayacak. Leona'nın çok kötü girişi. Leona, Fiora'nın çok kötü girişi. Pardon. Orada aldı. Draven zorluyor. Yasuo Draven da kule altı kesmeyi başardı. Kuleye tanklayan Leona hayatta kalmayı başaracak mı? Leona takımı için oynadı. Takımı için oynadı. Ama iki kill aldırmayı başardı. C dört de burada ölecek gibi. Şimdi rakip takım Soraka'nın peşinde. Aatrox tek başına üst kuleyi denemeye çalışıyor ama farm olmayınca bu iş bayağı bir zor. Ama aldı. Vurabilirse almayı başaramam, farmlara ölecek gibi. Ölmedi. Sadece rakip takımın ana kulesi kaldı. Niye kuleleri açık. Buradan sonra kırmızı takımın yenmesi aşırı zor. Arada da yirmi k gold farkı. Nunu'yu kovalıyorlar ama Nunu'nun ölü adamı ona hız veriyor ve kaçmayı başarıyor. beş midle oyun bitebilir. Ashe middeki can eriklerini alıyor. Nunu Gargoyle'ını bitiriyor. Biraz da büyü direnci alarak lane'e gidiyor. Rakip takımın yapabileceği tek şey minyonları tutmaya çalışıyorlar. Rakip takımın sonra buradan yapabileceği çok bir şey yok. Draven üst koridorda farmlıyor.
Evet, midde bir fight geliyor. Nunu ile Yasuo. Nunu kartopu atmaya başlarsa Yasuo ile güzel bir ulti olabilir diyecektim. Soraka'nın Equinox'u tutturdu. Nunu çok kötü bir ulti. C dört canına susadığı için E Q'la girdi. Leona'nın güzel stun'ı ve kalkanıyla Nunu kill almayı başardı. Sıra Fiora'da, aynı anda Yasuo kule altı girdi. Yasuo ikide iki, Yasuo üçte üç. Yasuo Alev ejderi ortaya çıktı ve Nunu da ikide iki atarak burada bir katliam geliyor ve büyük ihtimalle burada da rakip takım oyunu kaybediyor arkadaşlar. Maçı kazandıran isim kim derseniz büyük ihtimalle Leona ile Nunu ve Ashe'in mükemmel bir bitirişiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.